Hayatımda yaptığım en büyük hatayı daha dün fark ettim. Zula'da bildiğin üzere ekstra diye bir şey var. Yani yüzde on, yüzde yirmi beş daha hızlı silah eline olmak, daha hızlı ateş etmek filan filan var. Ve ben bunların hiç önemini fark etmiyordum. Dün bu hatamı da Kerem sayesinde fark ettim. Çünkü benim için ekstra gram önemli değildi. Yani tek önemli olan şey benim için ima kitiydi. Onu da en son herhalde beş altı ay önce filan almışımdır. Zula'yı iki yıldır oynuyorum ve yani ekstraya hiç para vermedim. Hatta hiç para vermedim ve artık ekstraya para vereceğim çünkü ne kadar önemli olduğunu bugün anladım. Bakın arkadaşlar şöyle size bir ekstramızı göstereyim. Neredeyse full bir ekstramız var. Ve gençler size bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz benim bir tane yeğenim var, Eyüp. Onun da i butonunda YouTube kanalı var. Ona da bakarsanız mutlu olurum. Bak abi ne çabuk bak şarjör değiştiriyor. Görüyor musun? Tak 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 hemen bitiyor işlem. Şöyle bir daha ekstramızı göstereyim. Full. Şurada yok muymuş lan? Ana şurada ekstramız yok mu? Tep, aynen orada yokmuş. Nelerimiz var? Hızlı çıkartmamız, hızlı ateş etmemiz, silah var. İma kiti de vardı. O şeyde bir işe yaramaz. Ölüm maçında bir işe yaramaz. Şöyle bir ateş edelim. Bak. Bitti. Şu an ben ama hala da şu an benim eğer kendi hesabımda olsaydım hala da şu an şey yapıyorduk. Ee, nasıl anlatsam. Hala da silah şu an tutuyordu elinde. Şöyle hemen de- değiştirelim. Adamlar gelene kadar biz yüz kere şarjör değiştiririz zaten. Oo kırk iki canı kaldı lan, nasıl ölmedi o? Şöyle zaten silah tek, silahları teker teker göstereyim. Dediğim gibi ben bu hatayı daha dün fark ettim ve uçuyorum abi. Full, full artı beşli bir hesap ve yani usturası artı beş olduğu için yüz on hızı mı ne var baksana. Maratoncu gibi hissediyorum kendimi. Bu işi bozacak orada bak skarlı biri var, ona fazla göstermek istemiyorum çünkü adamın skarı var da bize söker mi? Hadi bak artı beş olduğu için arkadaşlar yani her yere gidiyor. Vallahi her yere gidiyor oğlum bombaya. Kardeşim ya hayır artı dörtü da. <laughs> Ama artı ikiymiş, ben onu arttım sandım. Şuradan şuraya gider lan, aynen rahat bir şekilde gider zaten, zıplamaya bile gerek yok. Bak bu adam bana ikidir bak bombasıyla beni öldürebileceğini sanıyor da işte orada bir duracaksın. Korsan üst eklenti cidden çok kaliteliymiş. Bombiklerimizi bir sallayalım oralara doğru. Güzel bir kill gelmedi ama şöyle uçarak bir avatar vuruşu yapalım oraya. Hemen şarjörümüzü yenileyelim zaten. Çok hızlı bir hesaba sahibiz şu an. Kerem'e de buradan çok teşekkürler, ne diyelim. Arkadaşlar yani şunu da düşünün, daha yeni kalktım, anlatabiliyor muyum? Yoksa biliyorsunuz yani yirmiye sıfır oynarım. Değil mi arkadaşlar yani <laughs> biliyorsunuz. Aga be kilimi çaldılar. Şurada biri var aynen. Şurada birini gördüm şöyle gözümün ucuyla da gitmiş herhalde. Yoksa yani ben yanılmam. Eh, vurdum onu güzel. Alta bir indi. Onu ben bıçaklayacağım. Gel lan. Vallahi bıçakladım he. Artı beşli usturamızla yargı dağıtma time. Salın oğlum beni. on sekiz on altı oynuyoruz. Abi ustura cidden çok hızlı değil mi yani? Artı altı olmamasına rağmen böyle. Zaten en max herhalde yüz on var benim bildiğim. Ve o da ustur lan dört mermi kalmış. Ama Glock'la da yargı dağıtırız. Glock'umuzda artı beş vardı. Şöyle bir şarjörümüzü değişsin zaten. Hemen elimi kaldırdığım an zaten şarjör hemen değişiyor. Çok hızlı bir şeye sahip.
Güzel beşli kombomuzu yaptık ve öldük. Evet arkadaşlar, mükemmel saçım ile bugün sizlerin karşısındaydık. Yani bugün ben cidden ekstranın önemini ben bu videoda anladım. Ben diğerlerinde hiçbir türlü önemi yok sanıyordum ama meğerse varmış. Siz de bence ekstra kullanın. Bana hep klandakiler şey diyordu. Ekstra ol, ekstra ol, manyak mısın, niye ekstra almıyorsun diyorlardı. Ben de hiç ekstra hiç önemli bulmuyordum. Ondan almıyordum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye.